Bakalım.
Serdar Usta.
Efendim.
Abi ne yaptın yine ya? Ne yaptın sen ya? Abi bu nedir? Nereye gidiyor?
Abi bu ürün Yavru Vatan, Magosa, Kıbrıs. Kıbrıs'a gidiyor abi. Dash Hadin Westment firması. Doğru telaffuz ettim mi bilmiyorum. Evet, Kıbrıs'ta Magosa'da İranlı e, yapı mimarlık ve otelcilik firması. Büyük de bir e, projeleri var. Şu anda proje e, fragman aşamasında olduğunu söylediler. Daha yeni başlıyorlar. Büyük ebat İtalyan seramikleri yapacaklar abi. E, tahmin ettiğim kadarıyla da biraz bilgi aldık. Türkçeyi biraz zayıf şey yapıyorlar. Neolit yapacaklar. Kıbrıs Magosa'ya abi altılı dediğimiz büyük İtalyan seramikleri imalatını yaparken taşıma anında güvenli bir şekilde taşıyabilmeleri için şu şekilde arkadaşlar Sigma'nın, abi şu tasarıma bir bakar mısın ya?
Evet abi ya.
Şuna bir bakar mısın abi? Hatta şurada hemen bir onu göstereceğim. Kıbrıs Magosa'ya uygulamacımız da bir Türk, Eyüp Ustam. Şu şekilde arkadaşlar maşalı olarak çalışır.
Oho.
Şu şekilde.
Çok da hızlı.
Evet, şurada bir kitleme e, düğmesi var. Aynı zamanda bu maşanın pimi rulman içinde dönüyor. Bu da e, sürtünmeye bağlı deformasyon için değil mi Gökhan abi?
Evet.
Şu şekilde arkadaşlar.
Aşınmaları geciktirir.
Aynen. Bir de çok güzel bir şey daha yapmışlar İtalyan arkadaşlar. Malzemeye gri yapmışlar abi. Çift hava bariyeri koymuşlar. Şu şekilde. Şurada da bir temizleme ventili için buraya bir filtre koymuşlar. Şurayı temiz tutmaları bu vantuzların uzun ömürlü olmasına dair çok önemli bir bilgi. Burası temiz kalacak abi. Yıkayacaksın, kurutacaksın, yerine koyacaksın. Çünkü o vakum esnasında o e, tozu, inşaat tozunu içeri emiyor yoksa. Burayı temiz ve kuru tutacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde.
Bir ayrıntı da ben söyleyebilir miyim?
Evet abi.
Bak abi, e, göstergeye şey koymuş ki darbelerden etkilenmesin, kırılmasın, çatlamasın.
Evet. Aynen. Aynen. Bu başarılı bir ürün. Bu Eyüp Ustam'a gidiyor. <clears throat> Kıbrıs'ta Eyüp Ustam'a gidiyor. Ee, Türkiye'de bu konuda araştırma yaptıklarını, e, profesyonel e, alet, edevat tedariğinde e, bizlerle çalışmak istediklerini ve ürün hakkında da muhteviyatı konusunda da teknik bilgiyi verdikten sonra satın almayı yaptılar. Biz de onlara şimdi anlaşmalı kurumsal kargo firmamızla Kıbrıs'a ürünlerini gönderiyoruz. Allah'ın izniyle sağ salim Kıbrıs'a.
Neler var başka ustam?
Eyüp Usta'ma bir adet yerli üretimden yana kullandı orada tercihini.
E, Kristal Herkül bin iki yüz modeli ve bir adet de üç yüz dört paslanmaz çelik kırk beş kez gönye aparatı. Aynı zamanda arkadaşlar projede Eyüp Ustam kendisi aktardı bilgiler dahilinde, biz de ona gerekli envanterde projede İtalyan seramik kullanacakları için bir elli üç yirmi kendilerine bir elli çarpı üç yüz altmış ölçüsünde yerden yüksekliği de seksen beş santim bir çalışma e, tezgahı sehpası verdik kendilerine. Malzeme komple alüminyum. Güzel bir malzeme. Bu Shijig gruptan çalışma sehpamız. Aynı zamanda bu porselenleri sağlıklı bir şekilde ebatlayabilmeleri için Sigma Keracut üç yüz otuz iki. Evet, onu verdik. Şöyle güzel bir elmas arabası var biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle vantuzları var. Bunlar raya bağlanıyor. Şu büyük kırma pensesi. Güçlü de bir pense. Ve aynı zamanda şurada da küçük kırma pensesi var. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. Daşhat Mimarlık. Ee, Eyüp Usta'ma, firma sahiplerinin isimlerini telaffuz edemiyorum. Eyüp Usta'ma şimdiden hayırlı olsun. Samsun Kobex nokta com nokta tr olarak. Ne dedik Gökhan abi?
Möhkem ustalara
Profesyonel alet edevat dedik.
möhkem aletler.
Evet, möhkem ustalara, güzel ustalara, möhkem kelimesi mukavemetli sağlam kelimesinden türemen e, Asya Türkçesinden kalan bir kelimedir. Dedem de hala Allah rahmet eylesin, o da möhkem derdi. Biz de muhkem bir şekilde kargolarını yapıyoruz. Tekrar hayırlı olsun. Kobex nokta com nokta tr'yi takipte kalın. İyi seyirler. Hoşça kalın.